Hoş geldin Kürşat.
Hoş bulduk Ünal Bey, emriniz.
Estağfurullah, ricamız olur. Senin ekibin sağlamdır. Bir adamı bulmanı istiyorum hemen.
Kim bu adam?
İsmi, cismi, resmi hepsi burada. Adı Mehmet Şenoğlu. İnce Mehmet diye bilinir.
Muhtemelen İstanbul'da. Ama gene de sen alanı geniş tut. Bu adamı bana kırk sekiz saatte bulacaksın Kürşat.
Buluruz bulmasını Ünal Bey de. Bulduğumuz zaman size mi getirelim?
Hayır. Bulunca göndereceğin yeri ben sana söyleyeceğim.
Başım üstüne. Ekrem Bey'e saygılarımı iletin.
İletirim. Hocayı ne yaptın?
İş Fiko'da. Gereğini yapacaklar. Hocadan kurtuluyoruz. Merak etme.
Selam öğretmen.
Merhaba.
Lafı çok uzatmayacağım. Elin ayağın çok oynuyormuş.
Hı.
Büyüklerimize saygısızlık etmişsin. Dersaadet kalabalık yer. Mahalle küçük. Fazla nüfusu kaldırmıyor. Onun için diyorum ki sen şöyle hafiften uza buradan ha.
Sizi yollayan Asım mı Ünal mı?
Güzel güzel. Büyüklerimizin ismini ezber etmişsin. Akıllı adamsın ha. <laughs> Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz.
Hı.
Biz abilerimize mesajı iletiyoruz.
Hı hı.
Tamam. Diyoruz ki, hoca hürmetlerini gönderdi.
Hı hı.
En kısa zamanda Dersaadetten uzuyormuş. Diyoruz. Değil mi?
Hı. Yok. Hoca dik kafalı manyağın biriymiş. Ne söylesek anlamadı. Ne yaparlarsa yapsınlar hiçbir yere gitmiyorum dedi. Dersin.
Hoca, sana akşama kadar mühlet veriyorum. Akşam evinin ışıkları hala yanıyor olursa...
Derdini buna anlatırsın.
Mahallenin bu tarafı çok eser. Öyle olur olmaz açma ceketinin önünü. Üşütürsün.
Söyle Fiko.
Hocayla konuştum Asım Bey.
Ne dedi? Aldım mesajımızı.
Vallahi biz gerekeni söyledik. Mahalleyi terk etmesi için yirmi dört saat mühlet verdim. Ama
Aması ne Fiko? Bizim işlerde ama diye bir şey var mı oğlum? Hoca gidiyor mu gitmiyor mu?
kolay kolay uzayacak bir tipe benzemiyor. Bu herif bizi uğraştıracak Asım Bey.
Geldiğinden beri uğraştırıyor zaten manyak herif. Bana bakın. Gözünüz üstünde olsun. Yarına kadar bekleyelim. Eğer çekip gitmezse tepesine binin. Yıkın evini başına. Herife de acımayın. İndirin aşağıya.
Emredersiniz abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.